Mardin Büyükşehir Belediye Başkanı kim?
Tanımıyorum abi.
Ahmet Türk. Doğru mu? Ahmet Türk. Kendi de Mardinlidir. Tamam mı? Bir aşiretin çocuğudur. Onu da sana söyleyeyim. Peki Ahmet Türk'ü cezaevinden kim çıkardı?
Kim çıkardı?
A K P çıkardı. Peki A K P'nin çıkardığı bir adam, A K P'nin çıkardığı bir adam Mardin Büyükşehir Belediye Başkan adayı oluyor değil mi? Peki Y S K bunu niye engellemiyor sırada? Sen teröristsin diyor kardeşim. Cezaevinde yattın diyor ama seçime sokuyor. Ama seçimde belediye başkanı oluyor. Adamı beş ay sonra maalesef kayyum atıyorsun. Bu bir adalet mi peki? Değil mi? Peki. Abdullah Öcalan diyorsun. Abdullah Öcalan diyorsun değil mi? kırk bin kişinin katili, bebek katili, ahlaksız, şerefsiz. Fikrim değil mi? Peki düne kadar, düne kadar Devlet Bahçeli ona ip atmıyor muydu mecliste? Ben seni yakaladığım zaman asacağım diye. Peki şimdi Devlet Bahçeli Abdullah Öcalan'ın niye böyle yapıyor?
Meclise çağırıyor konuş.
Meclise çağırıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kırk bin kişinin katilini çağırmak sence doğru mu?
Asla doğru değil.
Doğru değil değil mi?
Hatta Devlet Bahçeli...
Peki, peki bunu C H P yapmış olsa veya DEM Partisi yapmış olsaydı bugün hain olacak mıydı bu ülkede?
E, hepimiz vatan hainiydik. Siz de biz de hepimiz.
Vatan haini. Peki bunlar yapınca niye olmuyor da biz yapınca vatan haini oluyoruz? Ben Demirtaş'ı sev-, savunduğum için niye vatan haini oluyorum? Ben DEM Partisi'ne oy verdiğim için niye hain oluyorum? Peki bu ülkede yaklaşık DEM Partisi'nin çoluğunu, çocuğunu, karısını falan sayarsan en az on beş on altı milyon insandan oluşuyor değil mi? Arkadaş on beş on altı milyon insan teröristse çok basit bir formülü var. Büyük bir cezaevi yaparsın, hepimizi içine atarsın, kurtulursun bizden. Ah, ülke sana kalır. Niye yapmıyorsun bunu? Ama işine geldiği zaman teröristlerden medet bekliyorsun değil mi? İşine geldiği zaman teröristlerin ayağına gidiyorsun.
Peki Devlet Bahçeli niye böyle bir açıklama yapmaya gereği duydu? Apo'yu meclise çağırma gereği duydu.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Altında ne yatıyor da bunu söyledi?
Devlet Bahçeli uzaktan kumandalı araba gibi yönetiliyor reis. Tamam mı? Pardon reis diyorum da kusura bakma. Uzaktan kumandalı araba gibi yönetiliyor. Niye diyeceksin? Bugün Devlet Bahçeli kendi iradesinde söylemiş olduğu bir cümle değil. Onu Recep Tayyip Erdoğan söyledi. Orada da bak dikkat edersen o cümleden sonra birçok insan M H P'den istifa etti. Takip ettin mi onu? Etti. Amaç ne? Erdoğan'ın safhasına geçmek. Bak Erdoğan gerçekten çok uyanık bir adam ama ben Erdoğan'ı çözdüm. Türk halkı çözemedi ama ben çözdüm. Aramızdaki fark o. Çözdüm. Çünkü tamamıyla Erdoğan safhasına geçerse Erdoğan kendisi daha güçlenecek. Meclisteki koltuğu daha çok artacak ve en önemlisi Devlet Bahçeli'ye ihtiyacı kalmayacak. Hatırlar mısın? Erdoğan değil mi Cumhurbaşkanı insanları kullanıp kullanıp atmasını en iyi bilen Türkiye dünyadaki tek bir cumhurbaşkanı var, o da Recep Tayyip Erdoğan'dır. İnsanları kullanır, işi zaman İşi, işi, işi zamanı geldiği zaman vurur gönderir, tamam mı?
Örnek verebilir misiniz bir tane? E, örnek verebilir misiniz? Altında oldu.
Sana örnek vereyim ya, Bülent Arınç nerede? Bülent Arınçları nerede? Binali Yıldırımları nerede? Fethullah babaları vardı. Düne kadar iki bin on beşe kadar Fethullah babaydı, ağaydı, ağamdı, paşamdı, öpüyorlardı. Abi adam iki bin on yediden sonra bu ülkede terörist oldu, vatan haini oldu. Hakan Şükür bu ülkede milli, milli adı neydi? Spordan sorumlu devlet bakanlığı verilecek bir adamdan bahsediyoruz. Hain oldu değil mi? Arif Erdem vardı, vatan haini oldu. Uğur Borallar vardı, hala cezaevinde değil mi? Ya arkadaş bu ne demektir? İşine geldiği zaman hepsi milliyetçi, vatansever ama işten düştüğün zaman işine gelmediği bir anda sen anında ters güder, anında da cezaevine atar. Neden Selahattin Demirtaş cezaevine atıldı? Seni başkan yapmayacağız diye.
Ben hayır hayır ben şey hatırlıyorum. Bilmiyorum doğru mu yanlış mı? Ben saz çalıyorum sen ne çalıyorsun Erdoğan tarzında bir cümle kullandı. Bunun üzerine oldu diye hatırlıyorum. Yanlışım varsa düzeltin.
Yok, Demirtaş'ın içeri açılmasının tek Bir maddesi vardı. Seni başkan yapmayacağız dedi. Bir de dedi ki Mardin Kızıltepe mitinginde bu ülkeye barışı, bak barış. Kendileri barışı istiyor ya. Abdullah Öcalan'ın kendi ismini alıyor. O zaman hepsi cezaevine niye gitmiyor? Niye cezaevine gitmiyorlar?
Devlet Bahçeli'nin bu açıklamasını
Ben sana sorayım. Niye cezaevine, cezaevine Abdullah Öcalan'ı dile getiren insanlar cezaevine gitmiyor da Demirtaş gidiyor?
size çok katılıyorum.
Hadi ben de sana.
Aynı fikirdeyim sizinle. Diyorum ki bugün Devlet Bahçeli'nin yerine ben bir tweet atsaydım, Apo'yu mecliste görmek istiyorum deseydim ters kelepçe alınıp götürülürdüm. yüzde yüz altında çiziyorum. Yapmayacağım bir şey ama velhasıl ben bunu tweet atsaydım başıma geleceklerin haddi hesabı yok.
Müebbet alırdım. Müebbet alırdım. Tamam. Selahattin Demirtaş Mardin Kızıltepe mitinginde dedi ki bu barış ülkeye barışı dedi. Bak barışı Recep Tayyip Erdoğan da e, Abdullah Öcalan da getirse heykeli dikilmelisiz dedi. Bunu yıl, kaç yılında söyledi? iki bin on altı yılı, doğru mu? Ya aradan sekiz sene geçiyor ve bugün hükümet kafası dank ediyor. Abdullah Öcalan'a barış teklif ediyor. E, sekiz sene önce neredeydin sen peki? Neredeydin ya? E, sekiz sene önce sana bunu söylediler işte. E niye uygulamadın? Şimdi uygulamayı düşünüyorsun. Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bir cumhuriyet, bir devlet, hayat...
Anayasa değişikliği için diyorlar. Yorumunuz nedir? Anayasa değişikliği için biraz destek almak için yapılıyor diye konuşuluyor.
Ya işte ben sana az önce dedim ki bu Cumhur İttifaklar'da öyle bir sistem var ki menfaatler için her şeyi yaparlar dedim. Bugün teröriste parti de kurdurturlar, teröristi milletvekili de yaparlar. Terörist için her şeyi yaparlar, o için her şeyi yaparlar. Amaçları dört yüz milletvekilini tamamlamak. İşte maalesef bak Devlet Bahçeli zeki bir adam olmuş olsaydı, M H P'liler zeki bir adam olsaydı Tayyip Erdoğan'ın oyuna düşmezdi, o kelimeyi kullandırtmazdı. Şimdi ülkücülere bu ülkede güven var mı? Bence yok.
Ülkücülere değil ama M H P.
M H P'nin arasında ülkücüler de var ama.
M H P'ye güven yok yani.
E, M H P'ye güven olmaması, ülkücüye de güven olmaması lazım demek ki.
Şu an hani ben bir sağcı birine güvenmiyorum desem yalan olur ama sağ partiye güvenmiyorum desem bu sizin tercihiniz. Hani M H P'ye güvenmiyorum ama ülkücülere güveniyorum. Yani bu çok karmaşık bir durum.
Ama bak şimdi aynı fikirde.
O zaman şuna çıkıyor. Her demli de P K K'lıdır olayına dönüyor. İşte ilk başta Ümit Özdağ'ın söylediği bir cümle vardı ya, ona dönüyor. Bu kadar genelleme yapamayız insanlara.
Peki Ümit Özdağ P K K, hani diğer Demli P K K'lı diyor da Esenyurt'ta peki Dem Partisi.
Bir dakika, özür diliyorum. Her P K K'lı demlidir diyor. Her demli P K K'lı değildir ama her P K K'lı demlidir diyor.
Ya aynı şey geliyor. Yani Demli olmak P K K'lı olmak anlamına geliyor zaten o cümle. Bir fark yok ya arada senin dediğine göre, değil mi?
Hayır şöyle yani diyor ki.
Ama peki ben de sana söyleyeyim. Ümit Özdağ niye DEM Partisi'nin elini sıktı o zaman? Ben de sana bu soruyu sorarım. Niye bunlar DEM Partisi'nin ayaklarına gidiyorlar? DEM Partisi'yle işbirliği yapıyorlar. Ben de sana bu soruyu sorarım. Ama sen bana diyeceksin ki devletin zekası senden daha mı önde gidiyor? Bunlar böyle diyorlar ya. Dehasından bahsediyorlar. Devlet dehasında. Bunlar devlet dehası olduğu zaman teröristle falan pazarlık yaparlar. Ama bir yanda menfaatler olduğu zaman olmaz. Milliyetçi vatanseverler ön plana gider. Bunlar böyle arkadaşım. Bunlar böyle. Bunu kafana koy. Yani bu ülkede, bu ülkede ben sana söyleyeyim mi? Milliyetçi kim biliyor musun? Esas bizleriz biliyor musun? Esas sensin milliyetçi. Benim, biliyor musun? En azından burada menfaatsiz her şeyimizi yapıyoruz. Bak ben gönüllü gittim askere, değil mi? Menfaatsiz gittim. Hiç sen bana diyeceksin ki her erkeğin gitmek zorunluluğu var. Ama gitmeyenler de var. Çürük raporu alanlar da var. Bedeli yapmaya, bedeli yapanlar da var. Ve askere gidip de benim gibi menfaatsiz gidenler var. Gönüllü olarak dediğin adam orada şehit olan insanlar da var. Bir de öyle düşün.
Anlıyorum sizi. Bir de Özgür Özel'i konuşmak istiyorum bu Apo ile ilgili. O da biraz şeyler söyledi. Ne düşünüyorsunuz Özgür Özel'in söylemleri hakkında?
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Çok fazla iktidarı eleştirdik. Bir de muhalefette de belli kesimler Devlet Bahçeli'yi onayladı hemen hemen. Bir Özgür Özel'i de masaya yatırsak neler söylerdiniz?
Hayatımda ismini zikretmek istemediğim tek kişi var dersen Erdoğan'dan sonra Özgür Özel'dir. Niye diyeceksin? Özgür Özel o mecliste Erdoğan'a ayağına kalktı. Artı Devlet Bahçeli'nin eline ayağına sarıldı. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Özgür Özel bu ülkede yemin ediyorum bak. Özgür Özel Ermenistan, Özgür Özel Yunan, Ergün Özel işte bizim düşmanımız kimse kime oy vereceksin derse bunlara veririm abi.
O zaman soruyorum, büyük soru. Yarın bir seçim var. Diyorlar ki Özgür Özel C H P'den, AK Parti'den de Erdoğan aday. Kime oy verirsiniz?
Vallahi ben yemin ediyorum iki elimde keser oy atmam.
Sordum abi, seçenek vermek zorundasın.
Ya ben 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 Erdoğan'a bak, Erdoğan'a bu saatten.
Merak İşte bak şu an sen ne düşünüyorsan emin ol abi vatandaş da bunu düşünüyor. Diyor ki bizi seçeneksiz bıraktılar. Biz de artık iktidara...
Ama sen DEM Partisi'nin seçmeni niye söylemiyorsun?
Şu an sana iki seçenek verdim çünkü vatandaş ya sağ ya sol olarak ayrıldı.
Ama sen şimdi bak, ama bak şimdi şöyle değil. Ben sandığa gittiğim zaman benim önümde seçenekler var. O DEM Partisi seçeneği var. Ben DEM Partisi'ne oy vereceğim.
Yok ama yok, hani Cumhurbaşkanlığı seçiminden bahsediyorum.
Abi bir, bir dönem önce Kılıçdaroğlu vardı. Sizin dediğinize göre konuşayım. Kılıçdaroğlu'nu vicdanen verdim. Niye verdim biliyor musun? Abi en azından ayağa kalkmadı. En azından Erdoğan'ın elini tutmadı. En azından Devletçi Bahçeli'ye sarılmadı, tamam mı? En azından dik durdu. Ha neyse. Ama bu adam da öyle birisini.
Kısaca şunu söylüyorum abi. Bugün iktidarın hala da ayakta durmasının sebebi muhalefettir. Kabul ediyor muyuz bunu? Muhalefetin yapmış olduğu...
Özgür Özel olduğu sürece sana bir şey söyleyeyim mi? Muhalefet kaybetmeye de mahkum. Onu da sana söyleyeyim. Bak senden yanayım ha şimdi.
İşte bu yüzden sıkıntılar.
Ben Özgür Özel'i desteklemiyorum. Özgür Özel vallahi billahi tillahi bak yemin ediyorum. Ya ben Özgür Özel'e güvenmiyorum ya. Ben Özgür Özel'e abi buradan bir çağrı da senin kanalından yapıyorum. Yapmadım ha.
Özgür Özel.
Özgür Özel'e söylüyorum. Ben onu her taraftan çağrı yapıyorum. Bak Özgür Özel sen hani şovmensin ya. Aslında ben bu adam yalancı bir adam ha. Onu da sana söyleyeyim de.
Neden? Ne yalanı var?
Ben bu adamın hiçbir lafına da inanmıyorum. Allah bir dese bile inanmıyorum artık o adamın, biliyor musun? Ben Özgür Özel'e bin tane sosyal medyadan çağrı bıraktım. Kardeşim yürüyüşe gideceğiz. En önde ben gideceğim. Sen benim on metre gerimden geleceksin. Abi ilk kurşunu bana mı sıkıyorlar? İlk beni tankla mı izliyorlar? Ne yapıyorlarsa yapsınlar kardeşim. Varım dedim. Adam yok. Ulan senin dokunulmazlığın var. Benim dokunulmazlığım olacak. Ben bu ülkede neler yaparım? Bu adamda dokunulmazlık. Ulan ben dokunulur bir adamım. Herkes dokunabiliyor bana. Ama senin dokunulmazlığın var. Esenyurt Meydanı'na geldi Özgür Özel. Şovmenliğe geldi biliyor musun? Resmen şovmenlik yaptı bak. Resmen. Kardeşim sen bugüne bugün C H P'nin genel başkanısın. yüzde otuz yedi oy almışsın. Artı milletvekili gibi bir ünvanın var. Dokunulmazlık ünvanın var. Genel başkansın. Ulan ben orada var ya yemin ediyorum o zırhlı deler girerdim bak. Allah'ıma peygamberime söylüyorum girerdim. Bendeki ondaki yetki bende olsun. Abi o belediye binasının içinden girerdim, istediğimi de yapardım. Ne Tayyip'i dinlerdim, ne Erdoğan'ı dinlerdim, ne kimseyi dinlerdim.
Ben sorumun en başına dönüyorum. Net bir cevap bekliyorum sizden. Cumhurbaşkanlığı seçimi var. İki de seçeneğiniz var. C H P'den Özgür Özel, AK Parti'den de Sayın Erdoğan var. Kime verirdiniz oy?
Abi ben o sabah kesinlikle oy kullanmaya gitmezdim.
Sandığa gitmeyenleri de anlıyor muyuz? Hiçbiri diyenleri de anlıyor muyuz? Aslında iktidar değişikliğinin olmamasının sebebi vatandaşın sandığa gitmemesi. Vatandaşın kime oy vereceğimi bilmiyorum. Şu anki durum iyi, bari oy vereceksem de iktidara oy vereyim düşüncesiyle bu halde.
Peki sana bir şey sorabilir miyim? Sana bir şey sorabilir miyim? Sana bir şey sorabilir miyim? Man
Hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
sana
Çok kıymetli bir konuğum geldi. Bir dakika dur alacağım. Nasılsın, iyi misin?
Murat da benim çok güzel bir arkadaşım. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sen nerelerdeydin?
Ben memleketteydim.
öldü dediler ya.
Birkaç gündür geldim.
Öldü dediler.
Çok teşekkür ederim.
Bak duydun mu ne diyor?
Öldü dediler bunun için.
Doğru
Öldü mü?
Vallahi beni bana yapılanları biliyorsun, onun için öldü diyorlar.
Aman o olaya girmeyelim abi. Üsküdar Belediyesi'nden gireceğiz.
Bu Üsküdar eski
Ge- Şşş.
Abi onu var ya, dur abi.
eski Üsküdar.
Girme girme.
Ben sana bir şey soracağım ama sen de net cevap vereceksin. Bak senin e, samimiyetine güveniyorum. Sen bu kötü gidişatta dik durmazsan, birilerinin karşısında hesap sormazsan bu ülke nasıl düzelir?
Kesinlikle katılıyorum. Kesinlikle katılıyorum.
Nasıl olacak?
Hesapta soruyoruz. Bugün sizinle beraber belki yarım saattir konuşuyoruz. Beraber iktidarı da eleştirdik, Devlet Bahçeli'yi de eleştirdik, Özgür Özel'i de eleştirdik. Hepsini eleştirdik. Eleştirmediğimiz biri var mı?
Yok. Ama benim kafamdaki Cumhurbaşkanı kim dersen her zaman söylüyorum Selahattin Demirtaş. Bu ülkenin kurtuluş stratejisi Selahattin Demirtaş. Her bici Selahattin Demirtaş.
Bir şey soracağım.
Ezcit Azdıkım Demirtaş.
Bir şey soracağım.
Devam et.
Selahattin Demirtaş'ın karısı Başak Hanım değil mi? Doğru hatırlıyorum.
Eğitimdir, öğretmendir. Devam et.
Kendisi, bu bilgi gerçek, araştırabilirsiniz. Kendisi öğretmenliği boyunca ücretli izne çıkıyor. yirmi dört ay boyunca öğretmenlik yapmayarak maaş alıyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsun abi?
Ya senin dediğine göre böyle bir şey varsa ee,
Var böyle bir şey. yirmi dört ay belki on sekiz aydır, yirmi dört ay belki varsa otuz altı aydır, bilmiyorum.
ya neyse veya bir gün olsun, hiç önemli değil, bir gün olsun. Ama bu neden yıllık izne çıkarılmış veya çıkartılmış bu kısmını biliyor musun?
Bilmiyorum. İşte soruyorum o yüzden.
Ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum mesela.
Niye yapılıyor mesela? Bu inisiyatif neden sağlanılıyor?
Bak şimdi sana bir şey söyleyeyim mi? Selahattin Demirtaş ben niye diyorum biliyor musun? Selahattin Demirtaş kendi avukattır, bir hukuk adamıdır. Bizim Türkiye'de ne diyoruz? Adalet eksik diyoruz. Aa bak sen adalet, adaleti çözdük.
Özür diliyorum. Sağlık sebepleriyle bu arada aklıma geldi.
Ee, pardon.
Yanlışım varsa yorumlarda da düzelteceğim.
Doğru.
Sağlık sebepleriyle öğretmenlik yapmıyorum. Her ayda maaşı yatıyor.
Şimdi Türkiye'de sana her gelen mikrofonuna ne diyor? İlk önce iki tane sorun var diyor. Eğitim ve adalet. Abi Başak Demirtaş eğitimci değil mi?
Evet.
Al işte sana bakanlığın kralı. Selahattin Demirtaş hukukçu değil mi? Al sana adaletin kralı. Sen daha ne istiyorsun, macera arıyorsun?
Eğitimci okula gidip ders veriyor mu abi?
Milli Eğitim Bakanlığı o mesela öyle değil mi? Şimdi futbol oynamamış bir adama sen futbol analizi yaptırırsan ülkede futbolda bu duruma gelir değil mi?
Veriyor mu?
Ama sen içinden gelmiş bir insandan bahsediyorsun. Eğitimi almış bir kişiden, mesleğin.
Tamam. Eski Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca.
Hastanesi var. O rant için geldi ama. O hastanelerine menfaat sağlamak için geldi. Onun durumu farklı. Bugün Başak Demirtaş'ın herhangi bir okulu yok. Özel bir okulu yok. Ama Fahrettin Koca'nın, Fahrettin Koca'nın, Emine, Emine Erdoğan'ın ve en son gelen Sağlık Bakanı'na kadar hepsine bu.
Ama niçin? O maaşı niye?
Yani bakanlıklar bu ülkede ticarethane olmuş. Okulları var, hastaneleri var. Ya her şeyleri var. Anladın mı? Ya ben sana bir şey söyleyeyim. Bak Diyanet İşleri Başkanı diyoruz değil mi? Ali Erbaş diyoruz. Ya arkadaşım bunun karısına kadar adı neydi? Danışmanı var. Karısına kadar özel arabası var. Ya peki böyle bir durumda yani Demirtaş'ın hanımı bir gün işe gitmemiş, bu çok değil ki ya. Gözünü seveyim, bu da sağlık sebepleri.
Bir gün değil. Bir gün değil.
Ya bir ay gitmesi ama sağlık sebebi.
Keşke haberi net hatırlasam.
Sağlık sebebi. Sen Diyanet İşleri Başkanı, ey Müslümanlar, ey inananlar diyor.
Ama şimdi bir şey sorabilir miyim?
Ey Müslümanlar, ey inananlar. Bir saniye, ey Müslümanlar, ey inananlar diyor. Ondan sonra bana işte fakirler beş yüz sene önce gider diyor bu adam. Bu adam diyor ha, fakirlik bir mertebedir diyor. İşte tamam mı? Bize geliyor hutbelerde istediği gibi yönlendirme yapıyor. Ama bir bakıyorum saltanatla hayatı o yaşıyor. Nasıl olacak peki?
Size bir soru soracağım.
Saltanatla.
Hırsızlığın büyüğü küçüğü olur mu? Hırsızlığın büyüğü küçüğü olur mu? Küçük bir yerden, bir dükkandan küçük bir kalem de çalsam benim için hırsızlıktır. Büyük bir dükkandan mücevher çalsam da benim için hırsızlıktır. Siz dediniz ya Başak Demirtaş gitmemiş okula maaş almış. Ne olacak? Millet neler neler yapıyor. İşte bu zihniyeti de düzeltmezsek bize daha neler neler yaparlar.
Ama sağlık sebepleri diyorsun. Bak kendi ağzında söylüyorsun sağlık.
Altı çok dolu, Şey bir sağlık sebepleri ama görüyoruz her yerde geziyor, dolaşıyor, işte fotoğraflarını görüyoruz.
Ama ne gibi sağlığı var işte onu bilmiyoruz ki sağlık.
O zaman o maaşı almayacak abi ya.
Şimdi mesela yürüyen bir kanser de olabilirsin değil mi? Yani senin sisteminde olmaması lazım.
Araştırmak lazım.
İşte onu bilmediğim için bir şey demiyorum.
Araştırmadığım bir şeyde detaylı konuşmak istemiyorum.
Ama ben şunu söylüyorum.
Ama sen de araştır, ben de araştırayım.
Ben ben sana bir şey ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir sonraki görüşmemizde konuşalım, olur mu?
Bu ülkede adaletin tek bir formülü var. İnsanlar kendi adaletini kendi arayacak. Başkasından medet beklemeyecek. Bunun için birleşeceksin, yürüyeceksin. Tamamıyla hakkını arayacaksın. Buradan da kanal sahibi Emre Bey'i takip etmeye devam edin. Yani Zasparagas ekibini buradan size de söylüyorum. Bu kanalı takip edin arkadaşlar. Parti kuruyorum. Partinin ilk açılışını da bu kanalda yapacağım ona göre.
Evet, tamam, teşekkür ettik.
Bir şey değil.
Sağ olun, var olun.
<laughs>
Ağzınıza sağlık.